Efendim Rabbim yolundan ayırmasın, tövbelerimizi kabul eylesin. Ettaibi minezzenbi kemen la zenbe leh diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Günahından tövbe eden o günahı işlememiş gibidir. Bu bir. İkincisi, her namazdan sonra Estağfurullah ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh dersek ne olur acaba? Kainatın Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den İbn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Resulü buyurdu ki her farz namazdan sonra kim Estağfurullah ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh derse denizin köpüğü kadar da günahkar olmuş olsa Allah günahlarını affediyor. Bunu ne zaman söyleyeceğiz? Farz namazı kıldık. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip sağa sola selam verdikten sonra üç kere Estağfurullah ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh diyoruz. Ne demek? Estağfurullah ellezî. Estağfuru, ben istiğfar ederim. Kime? Allah azze ve celle istiğfar ederim, tövbe ederim. Ellezî öyle Allah ki la ilahe illahu. Hiçbir ilah yoktur, yalnız o var. El hayyül kayyum. Hay ve kayyum olan. Hay Mevla'nın isimlerinden bir isimdir. Kayyum da yine Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir isimdir. Hay diridir ama diriliğinin evveli yoktur. Kayyum da efendim kainatı sevk ve idare eden Allah demek. Ama bunun e, idaresi, bunun şeyi devamlıdır. Dolayısıyla kainatın sevki, iradesi kime bağlı? Allah'a bağlı Azze ve Celle. O cihetten böyle bir Allah'tan istiğfar ederim, tövbe ederim manasınadır sevgili dostlar. Her daim ibadetimizi Rabbim kabul eylesin. Tövbe ve istiğfarımızı da Allah makbul olan tövbe ve istiğfarlar üzerine efendim e, içerisine alsın diyelim. Bunu da İbn Mesud radıyallahu anh'ın e, burada enteresan bir tespiti var mübarekler. Der ki, kim der namazını tadil erkana riayet ederse, yani namazın içerisindeki olmuş olan kaidelere dikkat ederek namazını kılarsa, peşinden de bu istiğfarı yerine getirirse inşallah tövbesi kabul, ibadetleri de makbul olmuş olur. Allah Azze ve Celle ibadetlerimizi kabul eylesin. Tövbemizi de kabul eylesin. Kusurlarımızı affeylesin. Secdesine, ondan sonra rükûsuna, kıyamına, kıraatına dikkat ederek inşallah namazlarını kılan, yerine getiren kullar içerisine Allah hepimizi ilhak eylesin. Allah'a emanet olunuz.